Merhaba arkadaşlar, Real Player kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu yeni Brawl Pass'te dokuzuncu kademeye kadar olan kutularımız var. Şimdi bu kutuları açacağız. Umarım karakter çıkar. Çıkması çok zor. Bu arada bu ilk Brawl Stars videomuz, yirmi bir bin kupayım. Bağlantı kesildi. Ben hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, küçük bir bağlantı sorunundan sonra ben hallettim. Şimdi ilk büyük kutumuzdan başlayalım. Bu arada sadece bir aksesuar çıkabilir. İki tane bir şey çıkarsa bir tanesi garanti karakter. Oo, aksesuar çıktı arkadaşlar ilk kutudan. seksen altı altın hem de. Saç kutumuzdan bir karakter çıkmadı. on güç puanı hemen. Arkadaşlar en son bana Meg çıkmıştı. Meg'i basalım. Hem seviyesi yükselir. on elmasımız. Bir büyük kutumuz. Bastım. kırk üç altın olabilir. Karakter geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar karakter geliyor. Basıyorum. Eve! Arkadaşlar en istediğim karakterdi Eve. on birinci kromatiğimiz. Arkadaşlar Eve çıktı. Hemen savaş kutumuza devam edelim. Hadi be. Eve, Eve veriyorum arkadaş. Arkadaşlar Eve çıktı. En çok istediğim karakterler de çıkması istediklerimden. Büyük kutu. Bir karakter daha gelir mi? Bir karakter daha gelir mi? Bastım. yüz yedi. Uy. Kardeşim ne yaptın? Savaş kutumuzu açalım. Bastım. Hiçbir şey gelmedi. Büyük kutumuz. Senden umutluyuz kardeş. Lütfen. Hadi. Hadi büyük kutucuk. Hadi kutucuk. altmış dedi ve üç oldu. Oho. Arkadaşlar bugün yani bir balımız aktı mı? Ne oldu anlamadım. Neler çıktı neler. seksen altı altınla seksen altı altınla bir aksesuarımız ve müthiş bir şekilde Eve çıktı. Bu videodan bu kadar olsun. Sıradaki büyük Brawl Stars kutu açılımımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.